Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'llezî ceale salâtel cum'ati min şe'airil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm litekûne mukeffiratan lizzunûbi ve mutahhiratan lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk emîril mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Usmân ve Alî ve alâ bakiyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn ittakullâhe ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Rasûlullâh sallallahu aleyhi ve sellem, Utlubul ilme ferîzatun alâ kulli muslimin ve muslime. Sadaka Rasûlullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, balalarımızğa dinimizni ve diniy bilgilerni ögretmek ve onlarğa bu bilgilerni aşlamaq haqqında olacaqtır. Sayğılı cemaat, ana-babanıñ evlâdı üstündeki aqlarından biri, oña dinini ögretmesidir. Bunıñ içün er bir baba ve ana evlâtlarına dininiñ temel bilgilerini bermege tırışması kerek. Bunı özleri yapalmasalar, bu bilgiler oña berilecek yerge alıp barmaları kerektir. Alimlerimiz aytqanı kibi, adamnıñ Allahqa ibadet etecek qadar din bilgisini ögrenmesi farzdır. Sevgili Peyğamberimiz de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge hadis-i şeriflerinde böyle buyura, İlim talap etmek er musulman içün farzdır. Dinimiz ilimge pek büyük bir emiyet bere. Atta eñ birinci kelgen ayetler oqumaqnen alâqalıdır. Çünki ilim er şeyniñ başıdır. İlimsiz yapılğan bir işten savap beklenilmez ve böyle iş iç bir vaqıt fayda bermez.
Sevimli Peyğamberimiz mubarek qollarını açıp, Yüce Mevlâmızğa böyle dua ete edi, Allahım, faydasız ilimden, Senden qorqmağan yürekten, toymağan nefsten ve qabul olmağan duadan Saña sığınam. Muhterem cemaat, Yüce Kitabımız, Muqaddes Kitabımız, Quran-ı Kerim bergen er bir nümüne ve misalden soñ bizlerge tüşünmeysiñizmi, aqıl çalıştırmaysıñızmı kibi nasiatlar yapıp, bizlerden tüşünmekni ve ilim saibi olmaqnı talap ete. Ancaq bunen beraber kibirli olmamaq ve bu yolda tek Allahnıñ rizasını qıdırmaq kerek. Çünki Allah rizası yerine menfaat ya da şühret içün toplanğan ilim faydasızdır ve böyle adamnıñ ketecek yeri ceennemdir. İlim saibi alçaqgönülli olması kerek. Alğan ilmini mıtlaqa yaşaması kerek. Er daim ondan daa bilgili birev mevcut olğanını da unutmamalı. Yüce Mevlâmız bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurğanı kibi, Ve er bir ilim saibi üstünde ondan daa bilgili birev bardır. Ürmetli cemaat, musulman kimse, elbette ki, aqıllı olması kerek. Bunıñ içün daima özüni ilminen toldurıp, Yüce Allahqa faydasız ilimden sığınmalı. Çünki faydasız ilim çöplük kibi, başımıznı kerek olmağan manasız şeylernen toldurıp, faydalı şeylerge keder ete. Haramnı diñlegen, haramğa baqqan kimseniñ nuru keter ve o, alğan ilminden iç bir vaqıt fayda körmez. Allahtan ise kerçek manada tek alimler qorqa. İlim meclislerinde melekler oturıp diñley ve Allahqa körgenlerini añlatıp, ilim yolunda olğan kimselerniñ ayaqları tübüne öz mubarek qanatlarını sereler. Allahu Teala cümlemizge diniy bilgiler verip, bu diniy bilgilernen yaşağan qullarından olmamıznı nasip eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve eblağan nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiy. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, Rusiye devleti tarafından hacılıqqa barmaq içün 140 kvota ayırıldı ve bu hacılıqnı yapmaq içün 2,5 biñ dollar fiyatını qoydı. Hacılıqqa barmağa istegenler içün müftiyatqa muracaat etip, daa da keniş malümat ala bilirsiñiz, amma acele yapmaq kereksiz. Sağ oluñız, Allahu Teala bizim yapqan dualarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı qabul ve maqbul eylesin.